İyi akşamlar sevgili hemşerilerim. Sizlerle burada olmaktan ben de mutluluk duyuyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, il başkanımız, ilçe başkanımız ve ilçe belediye başkan adayımızla birlikte buradayız. Sözlerime başlamadan önce yine Çırakman'da hepimizin gururu, Samsun'un gururu Hayati Başkanımızın sizlere selamını getirdim. Çocukluk arkadaşımızdır. Benden birkaç yaş büyük olan e, abimiz sayılır. O da bizle beraber olacaktı ama özel işlerinden dolayı bugün gelemedi. Ee, daha sonraki bir zamanda birlikte gelme sözümüz de var zaten. Neredeyse her yağan yoğun yağmurda Samsun'u sel su basıyor. Yağmurlar arttı, evet, küresel ısınma oldu, evet, bunu önleyemeyebiliriz, evet. Ama her yeri beton yaptık. Ben bir inşaat mühendisiyim. Betondan, çimentodan para kazanıyorum ama bunun bir kararı var. Her yer asfalt, her yer beton, her yer yol. E, suyun toprakla buluşmasının önüne geçmeye başladık. E, hal böyle olunca su yüzeyden akıyor. E sen otuz yıl önce yapılmış altyapıyı rehabilite etmezsen, geliştirmezsen, büyütmezsen, üstelik onun bakımlarını bile doğru dürüst yapmazsan, yağmur kanallarını temizlemezsen, evet, belediye evlerinde lavletin önünde araçlar suda yüzer. elli metre ötede ya deniz. Buna aklınız alıyor mu arkadaşlar? Ya elli metreye suyu akıtamıyoruz. Bunun akılla izah edilebilecek tarafı var mı? Ya bunlar çok basit şeyler yani. Baruthane'de dikkatli olanlar bilir. Baruthane deresi yazıyor orada. Dereyi gören var mı? Dere nerede biliyor musunuz? Toprağın altında birebir box. Onun da yarısı kum çakıl dolu. Ve yine orada da elli metre ötede Yelken Kulübü'nün orada deniz var. E orada araçlar suda yüzüyor ya. Ya bunlar mühendislik açısından, teknik açıdan zor çözümler değil. Ben hep söylüyorum, burada da söyleyeceğim. Belediye başkanının işi yağmurdan sonra, selden, sudan sonra baskına uğramış aileleri, iş yeri sahiplerini sanayide gezip de geçmiş olsun hemşerim demek değil. Sarı yelekle. Bir daha iki yağmurda o su baskınının önüne geçmek belediye başkanının işi. Bunların böyle bir derdi olmadı, inanın bana olmadı. Hep geçmişi suçla. Ya geçmişte kim var? Bir önceki belediye başkanı da bu partiden, bir önceki de bu partiden. Siz bunu çözmek isterseniz çözerdiniz. Ve biz bunu çözmek istiyoruz ve çözeriz arkadaşlar. İnanın benim mesleğim bu. Orada bir köprü var. Geçiyoruz ilk adımı Cani'ye bağlayan bir yaya köprüsü. Bilmeyen yoktur. Atalarımız köprüleri böyle kemer yapmış altından çok su geçsin diye. Çok mantıklı. Orada bir köprü var. on basamak iniyorsunuz. Gidiyorsunuz, on basamak çıkıyorsunuz. Ters kemer. Ya oradaki on bir canın o TOKİ'lerdeki ölümün nedeni o köprüdür. Ve o köprü orada duruyor. Gelen rusubatla basık olduğu için tıkandı. Arkada insanlar öldü. Kim hesap verdi? Kimse vermedi. O köprü de orada duruyor ya.
Ben size çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bana inanın, bana güvenin, sorun, soruşturun. Biz hangi sözü vermişsek onun arkasında dururuz. Ben yıldızları vaat etmiyorum. Ben şeffaf, adil, adam gibi bir büyükşehir belediyesi vaat ediyorum. Özgür kardeşimle beraber bizi göreve getirirseniz ilçelerimiz de hakkını alacak. Oradan buradan demeden gerçekten eşit, adil bir şekilde Samsun'a sahip çıkacağız.